Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Napoli'nin defans oyuncusu Kim Min-jae Avrupa'da bu yaz en fazla konuşulan oyunculardan biri. Fenerbahçe'den Napoli'ye giden ve tarihi İtalya Serie A şampiyonluğunun bir parçası olan Güney Koreli stoper gösterdiği performansla Avrupa'nın devlerini peşine taktı. İngiltere Premier Lig devi United'ın Kim Min-jae'ye yakın olduğu söyleniyordu. Ancak gazeteci Fabrizio Romano ortaya yeni bir iddia attı. Romano'ya göre Bayern Münih, Güney Koreli oyuncuyla transfer görüşmeleri yaparak United'a büyük bir darbe indirdi. Bundesliga şampiyonu bu yaz Kim Min-jae'yi kadrosuna katmak için çok büyük uğraş veriyor. Münih 26 yaşındaki oyuncuyla görüşmelerinden şu ana kadar olumlu sonuçlar aldı. Güney Koreli stoper geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla toplamda 45 maça çıktı. Savunmadaki kritik hamleleriyle beğeni toplayan Kim Min-jae 2 gol atarken 2 de asist yaptı. Deneyimli oyuncu Serie A'daysa 35 karşılaşmada forma giydi. Geçtiğimiz yaz Bayern'den Barça'nın yolunu tutan Lewandowski, Katalan deviyle 2026'ya kadar sözleşme imzaladı. Suudi Arabistan futbolunda başlayan değişim rüzgarı Polonyalı golcüye de esti ve Suudi Arabistan kulüplerinden teklif aldı. Ancak Lewandowski, Ronaldo ve Benzema gibi bir hamle imza atmayacağını söylüyor. Lewandowski, Interia Sport'a şunları söyledi. Suudi Arabistan'ın teklifini düşünmüyorum. Çünkü düşünecek bir şey yok. Başka önceliklerim var. Orada neler olduğunu görüyorum. Ancak bu beni ilgilendirmiyor. Suudi Arabistan futbola büyük bir yatırım yaparak oyunun yıldızlarını lige kazandırmak niyetinde. Bu hedef kapsamında ilk olarak Ronaldo hamlesini bitirdiler. Ardından Real'den ayrılan Benzema El Ittihad'a imza attı. Suudi Arabistan hedefinde Neymar, Modric, Lewandowski ve daha birçok yıldızın olduğu söyleniyor. Spor Toto Süper Ligi 2. sırada tamamlayan ve Ziraat Türkiye Kupası'nda zafere ulaşan Fenerbahçe'de gündem transfer. Edin Dzeko başta olmak üzere birçok oyuncunun adı Fenerbahçe ile anılırken diğer yandan da Arda Güler'in geleceği merak konusu. Fenerbahçe genç yıldızı takımda tutmak istiyor. Öte yandan son dönemde çıkan haberler Arda'nın serbest kalma maddesini kullanıp Avrupa'ya transfer olacağı yönünde. Tüm bu dedikoduların üzerine genç yıldızın annesi Serap Güler'in yaptığı bir paylaşım Fenerbahçe taraftarlarını iyice tedirgin etti. Serap Güler çarşamba akşamı Twitter'dan yaptığı paylaşımda her seçim bir vazgeçiştir diyerek cümlenin sonuna üzgün bir emoji koydu. Bu tweet Arda'nın takımdan ayrıldığına yönelik yorumlara sebep oldu. Serap Güler'in paylaşımının ertesi günü Arda ile ilgili bir gerçek daha ortaya çıktı. Sports Dijital Genel Yayın Yönetmeni Yağız Sabuncuoğlu, genç oyuncunun menajer Çetinkaya'ya verdiği yetki belgesini 10 gün önce noter huzurunda feshettiğini bildirdi. Yağız Sabuncuoğlu ayrıca Arda'nın 17,5 milyon euroluk serbest kalma maddesinin kaldırılmadığını ve Fenerbahçe'nin Arda Güler'i takımda bir yıl daha tutarak bu maddeyi kaldırmak istediğini belirtti. Ayrıca yetenekli orta sahanın A milli takım dönüşünde Fenerbahçe ile masaya oturacağı da gelen haberler arasında. Macron Fransız süperstarı yeniden ülkede tutmak için devreye girmeye hazır olduğunu doğruladı. Mbappe Paris Saint-Germain'e kulüple yeni bir sözleşme imzalamayı düşünmediğini bildirdi. Ancak kendisini Real'le ilişkilendiren söylentilere cevap verdi. Buna rağmen İspanyol kulübünün bu yaz onu transfer etmek için 200 milyon euro ödemeye hazır olduğu söyleniyor.
RMC Sport, Başkan Macron'a Mbappe'nin durumu hakkında soru sordu ve şu yanıtı verdi. Bunun için sonuna kadar çabalayacağım. Gerekirse onu zorlayacağım. Macron benzer bir durumda bir yıl önce Mbappe ile konuşmuş ve Real'in yoğun ilgisi karşısında onu Paris'te kalmaya ikna etmişti. Bu sefer Real, Karim Benzema'nın Suudi Arabistan'a transferinin ardından Mbappe için bir transfer hamlesi daha yapmaya oldukça hazır görünüyor. Ayrıca Harry Kane'le de bağlantılılar. Ancak Madrid Mbappe'yi Monaco'dan beri takip ediyor ve şu anda onu transfer etmek için ellerine altın bir fırsat geçti. Liverpool efsanesi Fowler hem Real Madrid hem de Paris Saint-Germain'de bu yaz gündemin Muhammed Salah olacağına inanıyor. Lionel Messi Paris Saint-Germain'e veda ederken Karim Benzema da Real'deki 14 yıllık hikayesini tamamladı. The Mirror'a konuşan Fowler şunları söyledi. Lewandowski kariyerini Barça'da tamamlayacak gibi görünüyor. Haaland ve Mbappe'nin bu yaz başka bir takıma gitmeyeceği ortada. Geriye Harry Kane, Muhammed Salah ve Neymar kalıyor. Bu yaz hem Real hem de Paris Saint-Germain'in Muhammed Salah için Liverpool'un kapısını çalması sürpriz olmaz. Paris Saint-Germain'in bu yaz Messi ve Neymar'ın yerini büyük bir isimle doldurması gerekiyor. Muhammed Salah geçen yaz Liverpool'la sözleşmesini 2025'e kadar uzattı. AS'a göre Barça bir süredir peşinde olduğu genç yıldız Roque'de mutlu sona ulaştı ve şimdi 18 yaşındaki oyuncuyla bir anlaşma imzaladı. Barcelona hizmetleri için Atletico Paranaense'ye yaklaşık 40 milyon euro ödeyecek ve Roque ile 5 yıllık bir sözleşme yapılacak. Barça Roque'nin birkaç yıl içinde Polonyalı forvet Lewandowski'nin yerini alabileceğine inanıyor. Lewandowski yakında 35 yaşına girecek ve sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Ancak yıldız oyuncunun gelişi henüz kesinleşmedi. Barça'nın Brezilyalı yıldızı kaydettirmek için maaş sıkıntısını çözmesi gerekiyor. AS Barça'nın Roque'ye yer açmak için en az 3 oyuncunun ayrılması gerektiğini bildirdi. Barça'nın Roque'yi duyurmak için beklemesi gerekecek. Ancak görünen şu ki bu sezonun ilk imzasını Brezilyalı gence attıracak. Bellingham'ın Santiago Bernabéu'ya transferi ilk olarak geçen hafta Dortmund tarafından duyurulmuştu ve Alman kulübü ayrıca 103 milyon euroluk büyük bir transfer ücretini de onaylamıştı. 19 yaşındaki oyuncu bu hafta resmen Real'le şartları tamamlamadan önce sağlık kontrolünden geçti. İspanyol devi anlaşmayı çarşamba günü açıklayan resmi bir açıklama yaptı. Real ve Dortmund önümüzdeki 6 sezon boyunca kulübümüzle bağlantılı kalacak olan oyuncu Jude Bellingham'ın transferi konusunda anlaştılar. Kariyerini Suudi Arabistan'da sürdürecek Yıldızlar Kervanı'na Chelsea ile olan sözleşmesi sona eren Fransız oyuncu N'Golo Kante de katıldı. Yeni takım için geçtiği sağlık kontrolleri neredeyse tamamlanan Kante'nin Benzema'yı da kadrosuna katan ligin son şampiyonu El Ittihad'la yılda 25 milyon euro kazanacağı 4 yıllık bir sözleşme imzalayacağı belirtildi. Bu sezon yaşadığı sakatlıkların da etkisiyle fazla forma şansı bulamayan, toplam 9 maça çıkan Kante, Leicester City ile uzun yıllar unutulmayacak bir Premier Lig şampiyonluğu elde etmişti. Chelsea'ye transferinin ardından Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve FA Cup gibi önemli şampiyonluklar elde etmiş ve büyük zaferler yaşamıştı. Chelsea ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından takımdan ayrılmaya karar veren Kante, ülkesinin Rusya'da kazandığı 2018 Dünya Kupası'nda da kilit rol oynamıştı. Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen başarılı orta saha oyuncusu, Avrupa'dan da çok sayıda teklif almasına rağmen ekonomik anlamda en cazip teklifi kabul etmiş oldu. İstanbul'da oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde kaçırdığı gollerle akılda kalan Lukaku yeni sezonda Suudi Arabistan Ligi'nde boy gösterebilir.
Cristiano Ronaldo ve Karim Benzema'nın bu ülkeye transfer olmasının ardından Suudi Arabistan'dan cazip bir transfer teklifi alan Lukaku, yeni sezonda bonservisini elinde bulunduran Chelsea'den ayrılıp Asya'nın yolunu tutabilir. Golün edindiği bilgiye göre sezonu kiralık olarak Inter'de geçiren Lukaku, El Hilal kulübünün yetkilileriyle görüşmek için pazartesi günü Suudi Arabistan'ı ziyaret etti. Suudi kulübü Lukaku'ya toplam 50 milyon euro değerinde 2 sezonluk bir sözleşme teklif ederken, gözler Pochettino'nun gelecek sezon Chelsea'de kullanmak istediği Lukaku'ya çevrildi. Golün aldığı bilgiye göre kariyerini Suudi Arabistan'da sürdürmeye oldukça istekli olan Lukaku, Suudi ekibinden daha yüksek bir bedel talep edecek. El Hilal oyuncu ikna etmeyi başarırsa Chelsea ile temasa geçecek ve Londra ekibi bu transfer için en az 50 milyon euro talep edecek. El Hilal şimdilik bu ücreti ödemeyi isteksiz görünürken iki takımın ortak bir noktada buluşması gerekiyor. Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası zaferi sonrası Adana Demirspor'un Konferans Ligi'ne katılma hakkını kazanmasının ardından şehirde coşkulu bir kutlama yapıldı. Ancak Fenerbahçe finali kazanmasının ardından Adana Demirspor'u ilgilendiren başka bir konu da ortaya çıktı. Spor Toto Süper Ligi 2. sırada tamamlayan Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası finalinde Başakşehir'i 2-0 yenerek kupayı kaldırmasıyla ligi 4. sırada bitiren Adana Demirspor, UEFA Konferans Ligi'ne 2. öneleme turundan katılmaya hak kazandı. Tarihinde ilk kez Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazanan Adana Demirspor'un taraftarları meydanlarda toplanıp kortej ve araç konvoylarıyla kutlama yaptı. Adana Demirspor'un sezon başında Yunanistan'ın Olympiakos takımından kiralık olarak transfer ettiği Onyekuru'nun sözleşmesindeki opsiyonu aktif hale geldi. Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nda şampiyon olmasının ardından UEFA Konferans Ligi'ne gidecek olan Adana'da Onyekuru'nun sözleşmesinde bulunan Konferans Ligi'ne katılması halinde 3,5 milyon euroluk satın alma maddesi devreye girer maddesi geçerli olacak. Adana Demirspor'da 30 maçta forma şansı bulan Onyekuru 8 gol atarken 3 asist yaptı. Oynadığı futbol ve saha içerisindeki iyi görüntüsüyle de alkış almayı başarmıştı. Galatasaray'ın 2022-23 sezonunda elde ettiği şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Icardi'nin bu yaz nereye imza atacağı merakla bekleniyor. Galatasaray yönetimi ve sarı kırmızılı taraftarlar bonservisi Paris Saint-Germain'de bulunan Arjantinli Yıldız'ın bir sezon daha takımda kalmasını istese de bu pek mümkün görünmüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkan Vekili Erden Timur bu konuyla ilgili açıklamalarda bulunarak Icardi'nin kalmasının zorluğuna dikkat çekti. Ajans 1905'e konuşan Timur, Icardi ile ilgili şunları söyledi. Suudi Arabistan'dan Icardi'ye çok ciddi teklifler var. Arabistan devleti her takıma birer milyar fon veriyor. Bu nedenle her oyuncunun maaşı 2-3 kat arttı. Icardi burada oynamak için her şeyi yapıyor. Ama 30 milyon euro gibi bir maaş varken oyuncuyu da anlamak lazım. Timur medyada çıkan bazı transfer haberlerini de yalanlayarak hiç alakamız olmayan birçok oyuncu yazılıyor. Talisca henüz gündeme gelmedi. Tsimikas, Di Maria, Becao, Dzeko, Lukaku, Wendel, Lucas Hernandez ve Dybala'yla da hiçbir şekilde ilgilenmedik dedi.